Yapması gereken çok basit bir şey var. Artık insanlar yatay mimari istiyor.
Doğru.
Yani dikey mimari istemiyor. Yapması gereken şey çok basit.
Sorun arsa sorunu mu yaşıyoruz biz mesela? Arsa açmıyorlar mı?
Şu anda çok ciddi anlamda arsa sorunu problemi yaşıyoruz şu anda. Çok ciddi anlamda yaşıyoruz. Arsa fiyatları uçtu. Yani oysa
Ama hep mahkemelik. Ne yapsın Zeydan Bey?
bakın ben yeni alanlar açacak, yeni alanlar. Buradan atıyorum Kozan'a kadar imara aç kardeşim. Karahisar'a kadar imara aç. Yani sen kentin merkezi tamam tıkanmış durumda, yürümüyor.
Evet.
Kent merkezinin yüzde altmışı imara kapalı. Kim kapatmış? Devletin bir kurumu bir kurumunu mahkemeye vermiş. Mahkemede e, kapatmış imara, imar düzenlemesi iptal etmiş, bekliyor. Ya defalarca çağrı yaptık. Vali Bey devreye girsin. Çağırsın taraftarları, uzlaştırsın. Bu iş mahkemeye çözülmez. Gayrimenkul davaları on yıl, yirmi yıl, elli yıl sürer. Yani bir yer mahkeme imara kapatıldığında otuz yıl sürenler var. Sümer Mahallesi, Baraj Yolu, Yurt Mahallesi, say say.
Şambaya'da falan bile hala şu an sıkıntılı zaten.
Şambayat falan, ya kent merkezindekileri sayıyorum.
Hatta Soner Çetin son şeyi vardı, biz orayı aç.
Mesela şu anda bulunduğumuz yayın yaptığımız yerde imara kapalı bu arada. Yani kapalı imara. Yani kim kapatmış?
Nasıl bina yapıyorlar?
Eski ruhsatlar devam ediyor.
Ha, eski ruhsat yani.
Yenileri yapamıyor şu anda. Kapalı yani şu anda.
Hmm.
Menekşe kapalı. Bayramacılı bir tarafı kapalı.
Mahkemelik olduğundan dolayı mı kapalı? Başka bir sebepten mi?
Mahkeme kapatmış ya.
Mahkeme kapatmış.
Mahkeme kapatmış. Belediyenin yapacağı hiçbir şey yok burada.
Çevre Şehircilik Bakanlığı falan devreye giremiyor mu?
Ya ona da girmezler. Bakın açmada sokulmuş burası. Şimdi bununla ilgili depremi, yani sen arsa üretmezsen, yatay mimariye geçirmezsen, ya aç imara şeye kadar yüz binlik planımız yapılmış bizim. Ee, Kozan'a kadar imara aç.
O zaman.
Ne olur sanki tarıma elverişsiz olan, ot bile bitmeyen çok elverişsiz yerler de var çok orada.
Ama hep orası tarıma elverişli o bölgeler. Var mı?
Yani bölüm bölüm açarsın imara, elverişsiz olan yerleri. Elverişsiz yere tarım arazisine dokunma. Yani dokunmana da gerek de yok yani.
Hmm.
Mesela şeyle ilgili Karahisar'daki oraya de var.
Zaten şeye git vardı, Salbaş'a falan vardı artık şey ilçe.
Ya var da e, düzenleme yapılmıyor. Yapılmadığı için de arsanın en küçük arsa, bir tane e, iki katlı ev yapacağın arsanın altı milyon, altı milyon, altı milyon.
Milyondan fazla. Altı milyon. Vay. Bir de ev inşaat falan ne kadar mal olacak bu adama?
İnşaatta, inşaatta altıya mal olsa, inşaatta altıya mal olsa on iki milyon.
Oo.
Şimdi on iki milyona vatan, kaç vatandaşımız on iki milyona ev yaptırabilir ya?
Mümkün değil yani. Nasıl yaptırır?
Kaç vatandaşımıza on iki milyona ev yaptırabilir? Ya müteahhit yap, yapıyorsa müteahhit de on beş milyona satmak zorunda.
Tabii karını da katacak.
on beş milyona satmak zorunda. Dolayısıyla Türkiye'deki, yani mesela Adana'yı konuşmak gerekir. İstanbul'u boş verelim yani. Belediyelere acilen imara açması gerekiyor belli yerlere. Hem belediyelere gelir olur hem de vatandaş iki katlı evlerine kavuşur.
Ama işte mahkemelik olan yeri nasıl açsın?
Mahkemelikleri uğraşmasın, yeni yerler açsın.
Ha, yeni yer açsın diyorsun.
Yeni yerler açacak yani.
Hmm.
Mahkemelikler çözülmez.
O çözülme ölene kadar devam eder.
Çözülmez.